Efendim siz ve tarihte 14 ileri olarak adı geçen bir grup subay Menderes, Polatkan ve Zorlu'nun asılmalarına, idam edilmelerine karşı çıktığınız için diğer ihtilalciler tarafından da dağıtıldınız.
Evet, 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 evet,
Hatta siz daha sonra Hindistan'a sürgün gönderildiniz. Bu arada halk arasında bir söylenti var.
evet.
O da aslında sizin tepkinizin Menderes, Polatkan ve Zorlu'nun asılmasına karşı olmadığı, kendi aranızda bir mevki çatışmasına düştüğünüz.
O yanlış o.
Hem bize buna bir açıklık getirmenizi istiyoruz hem de siz böyle bir ihtilali planlarken böylesine kanlı olabileceğini düşünmüş müydünüz?
O çok yanlış.
Menderes, Polatkan ve Zorlu'nun asılacağını biliyor muydunuz?
Hayır, bilmiyordum.
İdam edileceğini.
Hayır, bilmiyordum. Zaten biz Yassıada mahkemelerinin kurulmasına da karşıydık. Evet, biz Demokrat Parti yüksek yönetim kademesinin, yani Cumhurbaşkanı başta olmak üzere yurt dışına bir süre gönderilmesini düşünüyorduk. Fakat buna imkan bulamadık. İmkan verilmedi buna. Rahmetli Menderes'in, rahmetli Polat'tan ve rahmetli Zorlu'nun asılmasını asla istemedik. Bunda memleketimiz için yarar da görmüyorduk. Zararlı olacağı kanaatindeydik. Ama o sırada yurt dışındaydık biz. Yani hayır, buna mani olamadık.
Yani mani olamadınız.
Çalıştık, mani olmaya çalıştık. Bunun için diğer 14'leri üye olan arkadaşlarımızın da görüşlerini alarak Yeni Delhi'de sefaretteki benim odamda bir toplantı yaptık. Bir mektup yazdık Cemal Gürsel Paşa'ya, İsmet Paşa'ya ve Milli Birlik Komitesi üyelerine. Şayet mahkemenin vereceği idam kararları olursa bunu icra etmek isterseniz bunu mutlaka en yüksek yasama organı olan kurucu meclisten geçirin. Onlar onaylarsa yerine getirin diye yazıyorduk. Ama bunu kurucu meclisten geçirmediler. Sadece o sırada bizim 13 Kasım Komitesi dediğimiz 13 Kasım'dan sonra kurulmuş olan 23 kişilik Milli Birlik Komitesi'nden geçirdiler. Onların da bir kısmı muhalif kalmış ama diğerleri bir fazlası galiba.
Evet, çok kritik bir
Evet, bir oyla, bir oy fazlasıyla tasdik etmişler, onaylamışlar. O üzücü hadise böylece meydana geldi. Keşke olmamış olsaydı ama oldu. Bunda yani bizim bir suçumuz, tesirimiz yoktu.